Şimdi size kendi özelliklerimi göstermek istiyorum. Mesela şunun gibi. Biliyorum çok garip ama ben nedense bunu babamdan öğrendim. Çok garip. Ördek sesi yapabiliyorum. Bir de kuş. Bazen arkadaşlarım bu sesi evinde kuş olanların normal, yani evine ziyaret ettiğimde kuş olanları aslında böyle kandırabiliyorum. Onların kuşlu kuşu yapıyormuş gibi oluyor. Ama nedense ördek sesi yapabiliyorum. Ama neden ördek sesi yapabiliyorum bilmiyorum. Üstelik neden benim birçok yerimi örümcek ısırıyor? Sizin ilginç yapabildiğiniz şeyleri yorumlara yazın.